Dostum örümcek, dostum örümcek, işte burası, geldik. Aha burası. Bahsettiğin yer burası olması gerekiyordu.
Evet dostum Şimşek, doğru yere geldik. İşte bak burada suçluların hepsi burada. Şimdi onları cezalandıracağız.
Dostum dostum örümcek, şuna bir baksana, adam öldürülmüş.
Vay canına dostum, şuna bir baksana. Vay be. Adamı ne kadar kötü öldürmüşler. Vay be, yazık olmuş adama be. Adam kral herhalde. Gör, görüyor musun çocuklar? Adam kralmış.
Evet dostum, bu bir kral. Acaba kimin kralla bir husumeti varmış da öldürmüş?
Aynen dostum aynen, birisi kralı öldürmüş. Dostum acaba çok merak ediyorum. Acaba hangi şehrin kralıydı bu ya? Bilmiyorum, benim hiç aklıma gelmiyor. Ama mekanı cennet olsun dostum, çok kötü ölmüş.
Aynen dostum aynen, onu öldürelim bulalım şimdi.
Hayır Şimşek, hayır, hayır. Çocuklar aslında bu bölümdeki amacımız daha farklı. Şimdi bak burada arkamızda gördüğünüz kişilerin hepsi birer suçlu. Hepsinin suçları belli. Şimdi bu bölümde onları idam edeceğiz. Onları öldüreceğiz ama aşağı atarak değil. Böyle değişik değişik ölüm tuzaklarıyla, ölüm teknikleriyle, ölüm taktikleriyle onları öldüreceğiz. Mesela bu hırsızı böyle altına böyle aşağı atarak öldüreceğim. Böyle değişik bir kızıltaş sistemi kurdum gördüğünüz gibi çocuklar. Burada böyle değişik kızıltaş sistemleri yaptım sizler için. Bayağı çok uğraştım gördüğünüz gibi. Oo ne kadar güzel görünüyor çocuklar. Ben kızıltaş sistemleri bu arada en az sizin kadar çok seviyorum gördüğün gibi. No, çok güzel güzel görünüyor. Keşke Şimşek de bunları görebilseydi. Hey hey Şimşek dostum, çok güzel görünmüyor mu sence kızıltaş sistemleri?
Evet dostum evet, kızıltaş sistemleri çok güzel görünüyor. Keşke benim de ellerim kollarım olsa da ben de kızıltaş sistemi yapabilsem. Benim en büyük hayalim pistonlu kapı yapmak. Pistonlu kapı yapmak istiyorum.
Bir gün yaparsın Şimşek, sen hiç merak etme. Evet çocuklar, şimdi idamlarımıza başlamadan önce burada gördüğünüz butonlarımıza bunları böyle basıp bunları şimdi idam etmeden önce ilk önce aletlerimizi alalım. <laughs> Aletlerimizi almadan olmaz, aletlerimizi alacağız. <laughs> Açıyorum sandığı. Oo, attım sandığı. <laughs> Yanlışlıkla kapattım. Şunu, şunları da alayım. Hop, bunu alacağım. <laughs> Burada tahta şeyler varmış. Oo, bu ne böyle? Bu, bu ne lan böyle? <laughs> Bu herhalde tahta zırh olmalı. <laughs> Bu ne? Bunu alıyorum. Oo, çok güzel görünüyor ya. <laughs> Bunlarla ben çok iyi oyun oynarım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi <laughs> böyle değişik değişik kılıçlarım oldu. <laughs> Görüyor musunuz? Deb deb yapıyorum. Çok güzel bir şeymiş bu ya. Oo, şuna bir baksanıza, çok iyiler. Çok iyi gözüküyorlar. Neyse çocuklar, hadi bakalım şimdi onları idam etme zamanı. Şimdi bakalım ilk idam edeceğimiz kişi, ilk kimi öldürelim bakalım. <laughs> Hırsız. Altın ve elmas çaldı demiş. Görüyor musunuz? Hırsızın elinde altın ve elmas var. <laughs> Hadi gelin birlikte onunla konuşalım. Ve suçu neymiş, ne işlemiş, neden buraya gelmiş ve şimdi neden ölecek onu konuşalım. Hey hey hırsız hırsız, neden buraya geldin dostum? Acaba hangi suç işledin de buraya geldin? Büyük ihtimalle hırsızlık yapmışsın ama ne yapmışsın bakalım, anlat bize. <laughs> Ne yapmış olabilirim dostum? Dostum bir tane eve girdim. Adam bayağı çok zengindi. Sonra adamın sandığına girdim ve tüm elmaslarını ve altınlarını çaldım. <laughs> Öyle bir dostum, gerçekten çok kötü bir suç işlemişsin. İnsanların neden elmasını ve altını çalıyorsun? <laughs> Dostum ben bir hırsızım. <laughs> Tabii ki de çalarım. Ben bir hırsız olduğum için çalabilirim yani. Bu normal bir şey. Evet dostum, tabii ki de normal, tamamdır. Evet, bugün senin son günün tabii ki de. Bugün seni öldüreceğim. Nasıl ölmek istersin bakalım? Açıkçası altıdan böyle bir kızıltaş sisteminin böyle alta düşerek ölmek isterim. Böyle aşağı düşmek isterdim aslında. Şu aşağıda kızarmak isterim tabii ki de. <laughs> Demek ki kızarmak istiyorsun demek ki ya hırsız. Vay be, o kadar elmas altın çaldıktan sonra kızarmak istemek biraz çok garip değil mi sence? O kadar zengin hayatı yaşamışsın. Evet dostum, bir aralar çok zengindim polisler yakalamadan önce tabii. Polisler bir yakaladı bizi, ben zenginliği kaybettim. <laughs> Artık zengin değilim, artık bir ölüyüm. Evet dostum, sen artık böyle olacaksın şimdi, hadi hazır mısın? Evet hazırım ölmeye, hadi bakalım. Tamamdır hırsız, tamam hadi öleceksin. Bugün son günün, son sözleri neler bakalım? Son sözlerim, çocuklar siz hırsızlık yapmayın, tamam mı? Hırsızlık kötü bir şeydir, yoksa böyle hırsızlık yaparsanız benim gibi böyle ölürsünüz. Tamam o zaman, çok konuşuyordu dostum, seni görüşmek üzere, bay bay. Vay be, ne kadar acıklıydı çocuklar, gördünüz mü? Aşağı attık onu. <laughs> Ama hak etti çocuklar, şimdi o kadar hırsızlık yapmış, o kadar fakir hayatı yaşamış, o kadar fakirleri dolandırmış, fakirlerin parasını çalmış, evine girmiş, zengin hayatı yaşamış. <laughs> Onu bence çok iyi cezalandırdık çocuklar, aşağı attık onu, artık o sonsuzluğa uğradık onu, şimdi aşağıda kızardı. <laughs> Bin derece lavda patates olmuştur o şimdi. <laughs> Çok güzel bir kızlar sistemi çocuklar bu. <laughs> Ben bunu, ben buna on üzerinden dokuz veriyorum, çok güzeldi bu. <laughs> Evet çocuklar, şimdi hırsızı öldürdükten sonra dolandırıcıya geçebiliriz. <laughs> Hey dolandırıcı, aslında senin hırsızdan bir farkın yok ki, sen de para çalıyorsun. Evet dostum, ben de para çalıyorum. Aslında ben bir hırsızdan farkım yok ama ben insanları yalan söyleyerek dolandırarak para çalıyorum. Tek farkım bu. Evet dostum, fark ettim. <laughs> Evet hadi bakalım, ne suç işledin de buraya geldin, anlat. Dinle dinle bak, benim çok iyi bir hikayem var. Hadi dinliyorum dinliyorum, anlat. Adama dedim ki bana on altın ver, sana yüz elmas vereceğim dedim. Eee sonra ne oldu dostum? Adamın on altını aldım ama yüz elmas vermedim. <laughs> Oo dostum, böyle bir suç işlemiş olamazsın. Dostum sen ne kadar da kötü bir insanmışsın. Böyle bir suç işlemiş olamazsın. <laughs> Evet dostum, işledim ve buraya geldim ya. <laughs> Vay canına dostum, bu nasıl bir dolandırıcılık tekniğiymiş. Tamam çocuklar, herhalde bu değişik bir taktikmiş. Çocuklar bakın çok dikkatli olun. Birisi size yüz elmas vereceğim, on altın ver bana derse sakın vermeyin on altını. Bakın vermiyorlarmış, böyle dolandırıyorlarmış. <laughs> Evet dostum, dolandırmak bizim işimiz. Neyse neyse, konuyu fazla uzatmayalım dostum. Seninle fazla samimi olmayacağım. Çünkü sen kötü bir insansın, ben ise iyi bir insanım. Ben adaleti sağlarım, barışı sağlarım. Ondan sonra suçluları böyle yakalarım. Sen ise dolandırıcı bir ahmağın tekisin. Evet dostum, ben bir dolandırıcıyım. Ama ben çok zengin hayatı yaşadım. Eee tabii bir yerler zengindik. Böyle çok para dolandırıyorduk. <laughs> Evet dostum, fark ettim, tamam, son sözlerin neler? Nasıl ölmek istiyorsun?
Dostum kafama bir taş düşmesini isterdim. Her zaman bir, birisinin benim kafama taş düşürüp öldürmemizi isterdim beni. Dostum her zaman düşünmüşümdür. Keşke kafama taş düşse. O kadar günahkar bir insanım ki. Kafama nasıl taş düşmedi bu zamana kadar hiç merak ediyordum yani.
Evet dostum vallahi o kadar günahkar bir insansın. Aslında nasıl kafana taş düşmedi? Neyse hadi bakalım şimdi kafana taş düşer.
<laughs> Çocuklar en komiği buydu. <laughs> Çocuklar görüyor musunuz nasıl öldü? <laughs> Vay be canına çocuklar, ölüşü çok komikti vay be. Kafası harbi taş düştü.
Adam o kadar günahkar yaşamış, o kadar insanı dolandırmış, o kadar insanı üzmüş. Hala kafasına taş düşmemiş. Neyse neyse ben onun kafasına taş düşürdüm. Öldü öldü, neyse çok iyi oldu. <laughs> En komiği buydu. Şu direksiyon sistemine bir baksana çocuklar, ne güzel yapmışım öyle değil mi? Baksanıza böyle kızıltaş sistemi falan geliyor böyle, çok iyi yapmışım dostlarım. Vay be süpermiş neyse.
Hadi bakın çocuklar bir sonraki suçlumuza geçelim ve onu da idam edelim. <laughs>
Evet çocuklar bu çerçeve çok korkunç gözüküyor. Her an bana saldırabilir, gördünüz mü? Çok kötü bir görüntüsü var. <laughs> Kanlı manlı böyle bir cinayet işlemiş. Herhalde bu kralı öldürmüş
olabilir.
Aynen aynen. Çocuklar size bir şey diyeyim mi? Bence bu kralı öldürdü. Bu katil kralı öldürdü. O yüzden ben bunu direkt aşağı atacağım. Ya da aşağı atmaktansa burada zaten idam yöntemi var. Onu idam edeceğim. <laughs> Bakalım nasıl ölmek istiyormuş, gelin ona soralım.
Evet katil bey. Hey, bir adım dahi atma. <laughs>
Da arkadaşlar bu çok psikopat, görüyor musunuz? <laughs> Çok korkmaya başladım. Neyse biraz daha uzaktan konuşayım. Hey katil katil, neden sen buraya düştün? Ne yaptın bakalım?
Bir tane ahmak bir tane kral vardı. Onu böyle, onu böyle öldürdüm. Onun karnını deştim. <laughs> Görüyor musun oradaki yatan kralı? Onu ben öldürdüm. <laughs> Onu öldürürken çok zevk aldım. Çok zevkliydi. Gel istersen seni de öldüreyim.
Ben zaten bir örümcek adamım. Beni öldüremezsin de ben zaten ölümsüzüm. Neyse neyse hadi bakalım. <laughs> Oo çocuklar katil gerçekten çok korkunç duruyor. Ben gerçekten korkmaya başladım. Neyse.
Suçumu daha fazla anlatmak istemiyorum. Beni hemen öldür ve sonsuzluğa yolla. Hadi.
Tam dostum tam. Gördüğünüz gibi katil çok sinirli arkadaşlar. Bayağı sinirlenmiş. Gördüğünüz gibi. <laughs> Onu şimdi öldüreceğim idam yöntemiyle. <laughs>
Evet katil. Evet katili falan değil. Bas şu butona.
Tam basıyorum, tam tam. Oh, tam da çocuklar butona bastım. Gördüğünüz gibi katil suyun içinde. Oo, katil herhalde boğularak ölmeyi seçmiş. Görüyor musunuz çocuklar? Katil boğularak ölecek şimdi. <laughs>
Gulu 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 gulu. Oh, ölüyorum, boğuluyorum. Oh, su. Oh.
Çocuklar gördüğünüz gibi katili boğarak öldürdük. <laughs> En komiği herhalde bu değildi de en komiği bence buydu çocuklar. En komiği bence buydu. Kafasına adamı taş düştü. <laughs> Neyse neyse katili suyla öldürdük. Neyse çok acıklıydı. <laughs> Neyse bunu öldürdükten sonra diğerine geçelim. Gördüğünüz gibi burada çok iyi bir kızıltaş sistemi yaptı. Burada komut bloklarıyla ve çok güzel oldu. <laughs> Neyse diğerine geçelim. Demek ki sen banka soyguncusu olmasın demek ki he. Vay canına çocuklar, görüyor musunuz? Bu adam
Banka soyuyormuş.
<laughs> Gelin onunla konuşalım. Hey hey merhaba dostum, sen gayet barışçıl bir insana benziyorsun.
Evet evet biraz barışçıl bir insanımdır. Ben bir banka soyguncusuyum. Buraya nasıl geldiğimi soracak olursan bir banka soyuyorduk arkadaşlarımla birlikte. Ve işler çok kötü gitmeye başladı. İşte polisler etrafımıza sardı.
Bayağı çok para kaldırmıştık tabii, böyle bir yüz milyon T L çalmıştık. Ve bayağı çok elmas ve altın götürmüştük. Çok zengindik dostum.
Ama polisler bizi yakaladıktan sonra tüm zenginliğimiz gitti.
Evet dostum, fark ediyorum. <laughs> O yüzden zaten buraya düşmüşsün, polisler seni yakalamış. Ve sen buraya suçlu olarak düşmüşsün ve şu an idam edilmek zorundasın. İdama geldim buraya, seni şimdi öldürmek zorundayım. Üzgünüm ama.
Evet dostum, yaptıklarımdan gayet iyi bir ders çıkardığımı söyleyemeliyim. Pişman mıyım? Evet pişmanım.
Dostum sen ilk pişman olan suçlusun, vay canına be. Aslında seni öldürmesem mi neyse. Ama dostum kurallar gereği seni öldürmek zorundayım. <laughs>
Evet dostum, bunu biliyorum. Beni öldürmek zorundasın, evet. Hadi öldür o zaman.
Evet dostum, senin bir idam yöntemin yok. Sen nasıl öleceksin? Ölüm yöntemi yok ki senin, baksana.
Dostum öyle ölüm yöntemlerinden ölmektense kendi gururumla aşağı düşerek yanarak, cayır cayır yanarak ölmeyi tercih ederim dostum.
Tamam o zaman sen öyle istedin. Yani diyorsun ki beni aşağı at vurarak.
Evet dostum, tam da istediğim o. Hadi bakalım. İstersen beni silahla da aşağı atabilirsin. Silahla daha hoşuma gider.
Tamam dostum, seni silahla aşağı atıyorum. <laughs> Sen bayağı da korkunç bir insanmışsın. Ne, ne kadar kalın konuşuyorsun ya. Allah Allah.
Dostum ben bayağı ciddi bir insanımdır. Öyle bakma. <laughs> Neyse arada sırada gülerim de neyse. <laughs>
Neyse seni öldürüyorum <laughs> arkadaşlar. Bu adam gerçekten çok dürüst bir insandı. Neyse ben bunu öldürmek zorundayım. Hadi görüşürüz. <laughs> Lavda bir biftek oldu. <laughs> Onu bir biftek yaptım çocuklar. Onu yaktım. O silahı da attım yanlışlıkla. Ben ne kadar sakar bir insanım ya. Silah attım yanlışlıkla. <laughs> Gelin bakalım.
Ve en büyük düşmanım Joker buradaymış. <laughs>
Evet Joker dostum, son günün geldi.
Evet, bunun farkındayım. Son günüm geldi.
Evet dostum, başka hiçbir özel gücün yok. Hiçbir şekilde beni öldüremezsin. Tüm özel güçlerin alındı.
Sen öyle san. Ha ha. Seni istediğim zaman öldürebilirim.
Tamam dostum tamam. Suçu neydi bakalım? Neden buraya geldin?
Aslında suçum baya karmaşık. Deadpool ve Deadpool ve ben örümcek çocuğu kaçırmıştık. Sonra işler çok kötü gitmeye başladı. Sonra sen bizi yakaladın. İşte olaylar böyle oldu.
Vay canına dostum, ben gerçekten çok iyi bir insanım, öyle değil mi? Çok güçlüyüm, senden daha güçlüyüm. <laughs> Ağla.
Hayır, hiçbir zaman benden daha güçlü olamayacaksın. Örümcek, ben senden her zaman daha güçlüyüm.
Hayal kur Joker, hayal kur. Şimdi bugün ölüm zamanı. Bakalım sen nasıl bir idam yöntemi seçmişsin. Şöyle bakalım çocuklar. Oo, bu da böyle T R T'li bir şey seçmiş. Herhalde sen patlamak istiyorsun.
Evet evet, ben T R T'leri çok seviyorum. Zaten ben T R T'lerle bayağı çok uğraşıyordum. Bari sevdiğim bir şey, sevdiğim bir hobi yaparken ölmek daha mantıklı. Öyle değil mi örümcek adam?
Böyle kendimi böyle yüzüme ağla kaplayıp böyle boğularak <laughs> E tabi ben iyi bir insan olduğum için ve suçluları yakaladığım için dostum, ben hiçbir zaman böyle bir şekilde idam edilmeyeceğim.
ölürdüm.
Ama sen kötü insanlar her zaman böyle öleceksiniz.
Haha, sen öyle san, hadi bakalım. Beni patlat. Zamanı geldi.
Evet dostum, hadi bakalım Joker. Sen benim gerçekten çok azılı düşmanımdın. Örümcek adamı da öldüreceğim demişsin. Neyse artık ben seni öldüreceğim. Hadi görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Beni patlatabileceğini mi sandın? Hadi bas bakalım o şaltere. Seni nasıl öldürüyorum?
Sen bayağı kaşındın dostum herhalde. Baksana çok kötü konuşmalarım var. Neyse çocuklar, Joker bayağı çok kötü konuşuyor. Onu şimdi öldüreceğim. Çok sinirlendirdi beni. <laughs> Şimdi basıyorum bakalım.
Ha! Beni öldürebileceğini mi sandın? Bak ölmeyeceğim. İzle izle bak. Aa!
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi Joker ölmeyeceğim dedi. <laughs> Ölmeyeceğim dedi. Ölmeyeceğim dedi. Patladı T T'li. A T'li. <laughs> Vay be, ne kadar zavallı bir insandı Joker ya. <laughs> Ölmeyeceğim ölmeyeceğim dedi. Artistlik yaptım, öldürdüm. <laughs> Neyse çocuklar, Joker'i de öldürdük. Çok güzel bir şekilde idam ettik. Şimdi diğerine geçelim. Terörist demek ya. Ben o aşağı düştüm. <laughs> Çocuklar ne kadar da sakarım ya. Adamla konuşmaya çalışıyorum. Aşağı düşüyorum ya. Dur şöyle çıkmaya çalışayım. Vay canına, terörist demek ya. Ben teröristleri hiç sevmem. Zaten örümcek adam oldum alalı her zaman teröristleri hapse atmışımdır ya. Evet dostum, evet evet. Ben bir teröristim. Böyle silahım var, ben insanları böyle silahla öldürürüm. Evet dostum, fark ettim. Sen gerçekten kötü bir insansın. Onu fark ettim. Eee, senle daha fazla konuşmadan önce nasıl ölmek istersin? Dostum açıkçası kafamın kesilerek ölmesini isterdim. Böyle kafam kopsun. He, demek ki sen bu giyotinde ölmek istiyorsun demek ki. Hadi kafanı koy buraya bakalım, seni öldüreyim. Ben teröristleri hiç ama hiç sevmem. Onları bildiğim bileli çok kötü insanlardır. Böyle insanları falan öldürürler. <laughs> Neyse hadi bakalım, ölüm zamanın geldi. Senin kafanı kopartalım şimdi. Evet çocuklar, teröristi de öldürdüm. Ve gördüğünüz gibi buradaki tüm suçların hepsini öldürdüm. <laughs> Evet çocuklar, gördüğünüz gibi tüm suçların hepsi öldü. Benim en çok güldüğüm özellikle şu Örst'ü. <laughs> Adamın kafasına taş yağdı. Daha sonra en çok şeye güldüm ya. Neydi? Aha bu T T'ye güldüm. <laughs> Joker diyor ki ölmeyeceğim ben, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim diyor. Sonra bir ölüyor böyle. <laughs> Ne kadar da komik çocuklar yani, neyse. Hepsini öldürdük. Görevimizi tamamladık. Oo örümcek, gayet de güzel öldürmüşsün hepsini ya. Hepsini cezalandırmışsın. Ey dostum, hepsini cezalandırdım. Artık bunları yerine koyma vakti ya. Bunlar bende kalmasın. Sonuçta benim mallarım değil. Şöyle koyalım. Hadi dostum, Murat'la gidelim. Görevimizi tamamladık. Ayrıca kralın intikamı.